Queen Kolajen işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Bugün size lazer epilasyondan bahsetmek istiyorum. Lazer epilasyon hem kadınlarda hem de erkeklerde hayatta çok ciddi bir konfor sağlayan çok özellikli bir tedavidir. Aşırı kıllanmanın tedavisinde en sık uyguladığımız tedavi şekli. Lazer epilasyonda özellikle altını çizmek istediğim nokta kullanılan cihazlar. Kullanılan cihazların F D A onaylı olmasını çok önemsiyoruz. Lazer epilasyon yaptırmadan önce mutlaka doktorunuzla görüşmenizi tavsiye ediyoruz. Lazer epilasyonda cildinizin rengi, kıl tipiniz, cinsiyetiniz, mevcut hastalıklarınız bizler için çok önemlidir. Bunları gözden geçirdikten sonra uygulanacak seanslara ve kullanılacak dalga boyuna karar vermekteyiz. Lazer epilasyon kimlere yapılmaz? Lazer epilasyon nasılsa ki birçok estetik uygulama hamilelik sürecinde uygulanmıyorsa aynı şekilde lazer epilasyonu da hamilelik sürecinde uygulamamaktayız. Eğer bronzlaştıysanız, güneşlendiyseniz ya da solaryumdan çıktıysanız yine lazer epilasyon uygulamamaktayız. Lazer epilasyonun doktor kontrolünde uygulanıyor olması çok önemlidir. Lazer epilasyonda ağrı ve acı hisseder miyiz? Lazer epilasyonda hissedilen ağrı ve acı son derece düşük, kişiden kişiye algılanması değişen bir durumdur. Lazer epilasyon ağrısız bir işlemdir. Özellikle son yıllarda cihazlarda meydana gelen teknolojik gelişmelerden dolayı lazer epilasyon esnasında çok daha az ağrı duyarsınız. Lazer epilasyon vücudunuzdaki birçok bölgeye uygulanabilir. Özellikle seans aralıklarını belirlerken cilt yapınız, kıl tipiniz bizim için çok önemli. Kullandığımız cihazlar sayesinde üç ayda bir seans uygulayabilmekteyiz ve lazer epilasyon seansından vücudunuz oldukça temiz bir şekilde çıkabilmektesiniz. Lazer epilasyon tedavisi esnasında farklı tip lazerler kullanmaktayız. Farklı tip lazerler kullanmamızın nedeni tamamıyla cilt tipiniz, kıl yapınız ve tedavi boyunca kıllarınızda azalma meydana geleceği için buna göre tedavi şeklinizi ve protokolünüzü ayarlayabilmemiz içindir. Lazer epilasyon yaptırmaktan asla çekinmemelisiniz. Yeter ki bir doktor kontrolünden geçtikten sonra tedavinize başlayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Queen Kolajen işin uzmanını sundu.